Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bugün Cybertruck'ın içerisindeyiz. Sizlere bu videoda Cybertruck'ın her yerini göstereceğim. Tesla Türkiye'ye bu videoyu çekmem için yardımcı olduğundan dolayı teşekkür ederim. Bir önceki videoda Vadi İstanbul'a ilk geldiği gün bu aracın dışından deneyimleme imkanım olmuştu. Bugün dokuz Kasım Cumartesi. Yarın Cybertruck'ın İstanbul'daki son günü. Yarın akşama kadar Vadi İstanbul'dan Cybertruck'ı inceleme şansınız olabilir. Onun dışında on iki on dört Kasım tarihleri arasında Armada A V M Ankara'da da Cybertruck'ı deneyimleme imkanına sahip olabilirsiniz. Ben şu anda aracın içindeyim. Videoyu buradan başlatmak istedim. Gelin dilerseniz aracın dışına çıkalım ve size tüm detayları orada göstermeye devam edeyim. İlk olarak aracın dış tasarımından bahsetmek istiyorum. Buradaki üçgen formu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Aracın her yerinde bu formu görebilmeniz mümkün. Aynı şekilde kameraların çerçeveleri de üçgen. Burada köşelerde üçgen şeklinde. Bu araç tamamen paslanmaz çelikten üretilmiş ve oldukça sağlam bir materyal. Bunun bu kadar keskin hatlara sahip olmasının sebebi dayanıklılığı. Çok dayanıklı bir malzeme olduğu için paslanmaz çeliği bükebilmek pek mümkün değil. Şöyle bir vurayım. Gerçekten oldukça sert bir materyal bu. Önde bir aydınlatmamız ve bu gündüz aydınlatmamız, altta da gece aydınlatmalarımız bulunuyor. Şu yan tarafta Amerikan parkları görebilirsiniz. Ön tarafta bu kısımda oldukça büyük bir bagaj alanı var. Onu da size aracın ilerleyen detaylarında gösteriyor olacağım. Burada çok büyük bir silecek bulunuyor. Bir metreye yakın bir uzunluğa sahip. Yan tarafa baktığımızda hiçbir şekilde kapı kolu yok ve bu şekilde keskin hatlar mevcut. Kapıyı açmak için bu butonu kullanıyorsunuz. Lastikler tamamen araziye uyumlu, kırk sekiz volt mimarisini kullandığı için de tüm koşullara rahatlıkla girebiliyorsunuz. Derin su birikintilerinden rahatlıkla çıkabiliyor. Aracın altında kırk sekiz voltluk mimariden dolayı oldukça az bir kablolama bulunuyor. Bagaj alanına geldiğimizde ise burada üç bin beş yüz litrelik bir bagaj alanı bulunuyor. Burada tuşa basarak tenteyi açabiliyorsunuz. Tenteyi tamamen açtıktan sonra arka dikiz aynası da bu şekilde görünüyor. Bu tamamen elektronik açılıp kapanabilen bir tente. Kapağı açmak içinse şu altta bulunan tuşa basmanız yeterli. O da elektronik olarak açılıyor. Ancak manuel olarak kapatmanız gerekiyor. Buradaki hacmin üç bin beş yüz litre olduğunu söyledim. Buraya dilerseniz ek batarya ekleyerek menzili sekiz yüz kilometreye kadar çıkartabiliyorsunuz. Bu araç şu anda çift motorlu ve beş yüz kırk kilometre menzile sahip.
Şu alt kısımda da yine bir saklama alanı mevcut Model Y'lerden alışık olduğumuz. Şimdi bunu tek elle kapatayım. Birazcık zor ancak kapanıyor. Tentemizi de kapatalım. Bu tente oldukça sağlam. Üzerinde bir kişi çıkıp zıplayabiliyor, yani hiçbir problem olmuyor. Burada e, Amerikan tipi şarj portuna ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda araçta hiçbir şekilde Tesla logosu bulunmadığını söylemiştim. Burada da Cybertruck'ın o üçgen logosu bulunuyor. Bunu elinizle manuel olarak bu şekilde kapatabilirsiniz. Aracın tamamen düz bir çizgi halinde kırmızı arka stopları bulunuyor. Aynı şekilde burada önde de gördüğümüz Amerikan parklara ulaşabilirsiniz. Aracın elektronik bir süspansiyonu olduğundan bahsetmiştim. Şu anda da zaten yüksek modda. Aracın iç tasarımına gelecek olursak burada çok farklı bir tasarıma sahip direksiyon mevcut. Burada yine Cybertruck'ın üçgen kesimindeki detaylarını görebilirsiniz. Zaten burada da o meşhur logo bulunuyor. Aracın üzerinde hiçbir şekilde Tesla logosu mevcut değil ve sinyal kolları da yok. Sinyal ve vites kolları da yok. Sinyallere bu buton vasıtasıyla ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde silecekleri de buradan çalıştırmanız mümkün. Ben kapatayım. Buna alışmak birazcık zor olabilir. Vites seçici nerede diye soracak olursanız da burada dokunmatik olarak aracın anahtarını taktığımızda görüntüleyebilirsiniz. Tıkladığınızda vitesi aktif edebilirsiniz. Aynı zamanda da ekrandan da kontrol ediliyor yanlış hatırlamıyorsam. Aracın bu kısmında söyleyeceğim şeylerden bazıları, burada bayağı büyük bir saklama alanı mevcut. Aynı zamanda burada Model Y'lerden alıştığımız tuşlar da var. Pencereleri hareket ettiren tuşlarımız ve kapı açma kapama butonumuz. Model Y'de de bu şekildeydi. Ee, gördüğünüz gibi şurada metal pedallar bulunuyor. Bu metal pedallar da Model Y'nin performans modelindekine benzer şekilde. Orta konsola geçmeden önce bu büyük ekrandan bahsetmek istiyorum. Burada on yedi inçlik aslında Model Y'lerden de alışkın olduğumuz bir ekran bulunuyor. Ancak Model Y'lerdekinden daha geniş ve ince çerçevelere sahip. Burada alışık olduğumuz bir Tesla araç menüsü bulunuyor. Araba tuşuna bastığımda arabanın bütün özelliklerini burada görebilirsiniz. Kontrol kısmından aracın arazi özelliklerini aktif ve deaktif edebilirsiniz. Model Y'den farklı olarak burada farklı bir font kullanılmış. Bu Cybertruck'a özel bir font. Aynı zamanda burada bu bir pick-up olduğu için arazi özellikleri için farklı seçenekler de bulunuyor. Burada aracınızın yüksekliğini ayarlayıp arka tenteyi açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıca tabii ki off-road özellikleri de burada mevcut. Burada gördüğünüz gibi off-road'a tıkladığınız zaman bu araç bambaşka bir ekrana bürünüyor ve lastik basınçlarından ağırlıklara, aracın dengesine kadar bütün verilere buradan ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi vites seçici burada belirdi. Dilerseniz buradan kart olduğu takdirde aracınızın vites seçimlerini yapabilirsiniz. Ekranla ilgili daha fazla şeye değinmek isterdim ancak çok fazla vaktim yok. Buraları biraz hızlı geçeceğim.
Orta konsola bakıyoruz. Orta konsolda burada çok büyük bir boşluk bulunuyor. Yani dilerseniz diğer taraftan inmek istediğiniz takdirde buradan geçip e, diğer tarafa geçebilirsiniz. Burada iki tane telefon kablosuz şarj alanı bulunuyor. Gördüğünüz gibi benim duvar kağıdımda bugüne özel değil. Aslında ben bunu genel olarak kullanıyorum. Cybertruck. Burada iki tane kablosuz telefon şarj standı var. Yine üçgen tasarımlara sahip iki adet bardaklık ve burada oldukça geniş bir orta konsol bulunuyor. Şu konsolun genişliğine bakar mısınız? Yani gördüğünüz gibi buralarda hep sert malzemeler var ve Model Y'den de alışık olduğumuz bir separatör mevcut Cybertruck için. Bunu da bu şekilde koyalım. Birazcık yıpranmış burada. Onun dışında size şunu göstermek istiyorum. Torpido buradaki tuşa basarak açılabiliyor. Burada yeteri kadar bir alan mevcut. İsterseniz elinizle, isterseniz de otomatik olarak Model Y'lerden farklı olarak burayı açıp kapatabilirsiniz. Burada çok küçük bir dikiz aynası bulunuyor. Bu dikiz aynasına zaten çok fazla ihtiyacımız yok. Şu anda arka kapak açık olduğu için kullanabiliyoruz. Ancak arka kapak kapalı olduğunda buradaki ekrandan elektronik olarak dikiz aynasına ulaşabiliyoruz. Onun dışında burada güneşliğimiz mevcut. Bu şekilde farklı bir tasarıma sahip. Cam tavan devam ediyor. Burada dokunmatik olarak kontrol edebileceğimiz aydınlatmalar bulunuyor. Ayrıca dörtlü flaşöre de burada yer verilmiş. Onun dışında burada inanılmaz büyük bir alan bulunuyor. Bu cam çok büyük olduğu için burada ciddi bir boşluk bulunuyor. Size bunu videoda aktaramıyorum. Ancak canlı olarak görürseniz anlayabileceğiniz bir büyüklük. Onun dışında bu koltuklar hem ısıtma hem de soğutma özelliklerine sahip. Delikli yapısından bunu anlayabilirsiniz Model Y'den farklı olarak. Bu da yolcu kapısındaki saklama alanları. Burada bu şekilde Cybertruck işlemesi gerçekten dikkat çekici. Aynı zamanda koltuğunuzu da elektronik olarak Model Y'lerden alışık olduğumuz şekilde kontrol edebilirsiniz. Arka tarafa gelecek olursak şu şekilde açıyoruz ve arka kısma ulaşıyoruz. Burada yine saklama alanları ve alışık olduğumuz pencere ayarlama düğmeleri var. Burada üç adet koltuk bulunuyor ve buradaki yaşam alanı gerçekten çok büyük. Ben şöyle bir bineyim. Burada bir tane multimedya ekranımız bulunuyor. İklimlendirme, koltuk ısıtma ve müzik ayarlarımızı yapabiliyoruz. Aynı zamanda da Netflix, YouTube, Twitch gibi birçok sosyal medya platformuna erişmeniz mümkün. Yolculuk esnasında bunlar gerçekten çok konfor kazandıran özelliklerden. Ayrıca ambiyans aydınlatma arkaya kadar da devam ediyor bu şekilde.
Ve cam tavanda inanılmaz güzel gözüküyor. Şuna bir bakar mısınız? Burada oldukça büyük bir diz mesafesi ve baş mesafesi bulunuyor. Benim boyum bir yetmiş bir ve burada çok rahatlıkla seyahat edebilirim. Ayrıca bu koltukları katladığınız zaman da bin beş yüz litrelik bir saklama alanına ulaşabiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken bu mandalı çekmek ve koltukları bu şekilde yukarı kaldırmak. Aynı şekilde diğer taraftan da o koltuğu katlayabiliyorsunuz ve burada inanılmaz bir saklama alanı oluşuyor. Evet, şimdi bu koltuğu da katlıyorum. Bu şekilde hızlıca katlanıyor ve birazcık geri çekil istersen. Böyle aracın içerisinden geçebiliyorum. Vaktimiz oldukça daraldı. Dilerseniz kapanışı da ön bagajda yapalım. Ön bagajı açayım, orayı da size göstereyim. Burada da yine oldukça büyük bir saklama alanı mevcut. Neredeyse iki kabin boy valiz buraya sığabilir. Şu şekilde dilerseniz kamp arkadaşlarınızla oturduğunuz zaman da oturup dinlenme imkanına sahipsiniz. Buraya üç kişi sığar. Videonun kapanışını da dilerseniz burada yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla inceleme ve bu tarz içerik için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Eğer like atıp aşağıya da yorum bırakırsanız beni mutlu ederseniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.